Herkese merhabalar. Bu videoda yeni başlayanlar için Binance kaldıraçlı işlemlerde neler yaparız ve işimize yarayan özellikler nedir, nasıl kullanılır sorularına cevap vereceğiz. Öncelikle Binance vadeli işlemlerde henüz bir hesabınız yok ise
Merhaba sevgili dostlar ve değerli yatırımcılar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolar hakkında biraz konuşmak istiyorum. Ee, son gelen verilerde yurt içi yerleşiklerin döviz hesapları son haftada neredeyse bir buçuk milyar dolar artmış. Ee, bu bize şu anlamı getiriyor arkadaşlar. Bizim e, ekonomideki güven endekslerimiz aslında düşükmüş. Yani bakanın açıkladığı gibi e, seksen doksan aslında iyi bir rakam değilmiş. Çünkü güven endeksi arkadaşlar sıfır yüz arasında olan bir endeks değildir. sıfır ile iki yüz arasında olan bir endekstir. Ve bu endeks yüzün üzerinde ise eğer e, anlamlı bir ifade eder. Ama siz yüzün altında iyi diye söylemeye çalışıyorsunuz. Çünkü çoğu insan bilmiyor. Yani sıfır ile yüz arasını zannediyor. Ama sıfır ile iki yüz arası yüz ve aşağısı iyi olmadı, ekonomiye güvenilmedi. yüz ve yukarısı ekonomiye güvenildiği anlamına gelir. Ve insanlar da ekonomiye güven-, güvenmedikçe e, T L'nin değer kaybetmesiyle beraber üfe dediğimiz üretici fiyat endeksinin artması, yani maliyet enflasyonunun artması, bunların da fiyatlara yansımasıyla insanlar artık daha fazla refah kaybına uğradığı için, parasının satın alma gücü düştüğü için ve kendini fakirleşmiş hissettiği için sürekli e, bir yatırım yapma çabasında. Bu yatırımlar tabii ki de do-, dolar olur, altın olur, e, Eurobond olur, kira sertifikaları olur, borsa olur. Hani bu biraz yerleşiklerin ve yatırımcıların kararlarına bağlı bir şey. E, lakin biz e, finans bilgimizin biraz yetersiz olduğundan dolayı insanlarımızın e, dolara olan talebin yükseldiğini görüyorsunuz. Böylece ve ülke dolarize olmuş durumda. Yani rezervler zaten çok e, düşük durumda. Borçlarımızı sürdürülebilir bir borcun e, ödenemediği anlamına geliyor. E, bu borçlar daha çok daha yüksek faizle öteleneceği izlenimi veriyor bizlere şu an. Yani çok da iyi durmuyor e, finans olarak Türkiye'nin durumu. Şu tabloda bakarsanız e, yabancı para mevduatlarının artışını. Şu en alttaki arkadaşlar e, şeyler, şirketler. Bunlar şirketlerin döviz alımı. Bir yukarısı hane halkının döviz alımı ve hane halkının döviz alımı Temmuz ayından itibaren arkadaşlar çok hızlı bir şekilde artmış gördüğünüz gibi. E, toplam döviz me-, mevduatları da iki yüz milyarın çok çok üzerine geçmiş. Yani bunlar e, T L'nin değer kaybetmesindeki en önemli neden. Çünkü bizim basabildiğimiz bir para değil dolar. Bizim basamadığımız parayı daha çok e, talep ettiğimiz zaman şöyle bir olay oluyor. E, koronavirüsle beraber bildiğiniz gibi e, turist turizm gelirleri çok düştü. E, turistlerin gelmemesiyle beraber orada zaten bizim cari açığımızın finansmanındaki en önemli gelir kalemimizdi. İkincisi de e, T L'nin değer kaybetmesiyle beraber arkadaşlar e, biz rekabetçi kur politikasına geçildiği söyleniyor ama orada bir durum atlanıyor. Atlanıldığı durum şu. E, T L rekabetçi olduğu zaman bizim ihracatımızın arttığı anlamına gelmiyor. Çünkü biz arkadaşlar ülke olarak Türkiye ithal girdi mallarına bağımlı ve ithal girdi mallarını arkadaşlar e, ham maddeyi tekrardan üretime sokarak daha fazla katma değer yaratarak satmaya çalışıyor. E, sizin e, ham madde giderleriniz arttığı zaman iste-, istediğiniz kadar e, rekabetçi kur deyin, fiyatlar üzerine bir baskı oluşturacak. Ha, bu nasıl olur?
E, bu baskı nasıl oluşmaz? Bu baskı arkadaşlar iki şekilde oluşmaz. İlki hedging dediğimiz, e, bir fiyat anlaşması yaptınız mı? Mesela bu hedgingler arkadaşlar beş yıl on yıl boyunca atıyorum siz bir X ham maddesi aldınız. Bu ham maddenin ne olduğu önemli değil. Mesela dediniz ki ben beş yıl boyunca aynı fiyat düzeyinde alacağım. Bunu ikna edebildiniz mi? Evet, e, böyle bir şey olsaydı girdi maliyetleriniz artmazdı. E, böyle olunca eğer hedging anlaşmaları yapamadıysanız ve girdi maliyetler hızla, e, T L'nin değer kaybetmesiyle beraber artmaya devam ediyorsa bu iyi değil. İkinci olarak söyleyeceğim şey, eğer siz de hedging anlaşması yapmadıysanız ve biz ihracatımızı arttıracağım diyorsanız ikinci bir yol şudur. Devlet daha çok ihracatçılara, ihracatçılar birliğine sübvansiyon, sübvansiyon yapmak zorunda. Yani onların arkadaşlar vergilerini silmek zorunda ya da ötelemek zorunda vergi ödemelerini. Ee, bina, makine, arsa gibi, fabrika gibi harcamalarından K D V oranlarının düşürülmesi ya da, e, işçi ücretlerindeki, e, sigorta giderlerinin düşürülmesi, sigortanın ötelenmesi, beş on yıl alınmaması. Yani bu tarz sübvansiyonlarla maliyetler düşürülerek arkadaşlar fiyat rekabeti elde etmek. Ama biz bunları yaptıkça devletin gelirleri azaldıkça bu sefer devlet arkadaşlar hane halklarından, yani tüketicilerden, sizden bizden, e, daha çok ceza ve vergiler toplamak zorunda kalacak. E, bu da ol-, olduğu zaman zaten halk iyi bir durumda değil, daha kötü bir duruma dü-, düşecek. Yani bunun, e, çok da bakanın söylediği gibi, e, güvenilir bir tarafı yok. Ama, e, dediğim bu politikalardan bir hedging yapılmışsa okey, an-, anlaşılabilir. Yani hedging'den kastım şu. Mesela üç sene önce, dört sene önce dolar kuru üç buçukken siz beş yıl boyunca arkadaşlar, e, bir dolar üç buçuk T L'yi sabitliyorsunuz ve o fiyat üzerinden mal ve hizmet alıyorsunuz. Eğer bunu yapmadıysanız işte orada işler, e, bayağı bir zayıflıyor, kopuyor ve sizin mallarınızın fiyatı yükselmeye başlıyor ve ihracatınız da çok iyi artacağı anlamına gelmiyor. Tek anlamına gelen şey, e, Gini katsayısının yükselmesiyle beraber arkadaşlar zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olması. Yani gelir dağılımındaki adaletsizliğin bozulması. Yani onun öyle bir, e, bozucu etkisi var. Şöyle bakarsanız yabancılar net altmış iki milyon dolarlık menkul kıymet sattı. E, sadece yerli, e, yatırımcıların değil arkadaşlar, hane halkları ve şirketlerin değil, yabancılar da dolara talep ediyor. E, varlıklarını satarak tekrardan Merkez Bankası'ndan dolar talep ediyorlar ve bu da doların üzerinde, dolar T L paritesinin üzerinde büyük bir baskı yaratıyor. Tabii ki de bu kadar yabancıların gelmemesi ve çıkmasıyla beraber hani yeni bir yatırımcının gelmemesi, işin kötü tarafı elimizdeki de tutamamamız, ül-, çıkması, kredi notlarımızın düşmesi, e, T L'nin zayıflamasına işaret. Şurada da Türkiye'nin C D S, e, puanının arkadaşlar beş yüz on iki olduğu görülüyor. Bu C D S puanının ne olduğunu söylersek, bu sigorta maliyeti beş yüzün üzerisi, e, ülkenin riskli olduğu, yani borçlarının geri ödeneme, ödeyemeyebilme risklerin yaratıldığı, yani risklerin bulunduğu anlamına geliyor. E, bu dünyada en çok, yani en yüksek ülkelerden ilk beşinden biriyiz arkadaşlar. Gerçekten durum kötü. beş yüzün üzerisi, beş yüzün üzeri ülke batık anlamına geliyor.
Ee, böyle olunca da yeni bir yabancı e, para girişi, isterse sabit sermaye yatırımı, isterse sıcak para şeklinde arkadaşlar, iki türlü de gelmiyor. Sıcak para bildiğiniz gibi devlet iç borçlanma senetlerinin alınması ya da borsaya girmesi, yani e, tahvil bono alınması, euro bond alınması ya da e, borsada işlem yapılması. Sabit sermaye yatırımı da e, fabrikalar açılması ya da iş yerlerinin açılması. Yani mesela Volkswagen firmasının gelmesi gibi, Burger King, McDonald's'ın gelmesi gibi. Bunlar da zayıflayınca T L'nin üzerinde daha büyük bir baskı yaratıyor ve T L'nin zayıflaması daha öngörülebilir oluyor. Bakarsak da borçlarımız artıyor arkadaşlar. yüz yirmi sekiz nokta dört milyar dolar. Ee, dediğimle aynı kapıya geliyoruz. T L değersizleştiği zaman arkadaşlar aslında etkisi şu olmasını beklersiniz. Eğer biz ithal girdiler kullanmasaydık, e, girdilerimiz yer, yerli olsaydı, yurt dışından temin etseydik bizim ihracatımız artardı. İhracat gelirimiz artardı ve e, cari açıkta bir önceki yıllarla kıyasla belirgin bir düşüş yaşanırdı. Evet, insanların refahı falan azalırdı ama e, en nihayetinde döviz elimizde bollaşmaya başlardı. Bu konjektür olarak ekonominin dengelenmesidir. Ama bizim ithal girdiye bağlı olduğumuz için, ithal ham madde girdisine bağlı olduğumuz için bunları çok da söylemek e, mümkün görünmüyor ve borçlarımız süratle artmaya devam ediyor. Burada şimdi Merkez Bankası'nın sizlerle bilançosuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle analitik bilançodan isterseniz varlıklarımızı ve yükümlülüklerimizi kontrol edelim. Ve de elimizde ne kadar rezervimiz olduğuna bakarsak e, daha belirgin bir rakam ortaya çıkacaktır. Dış varlıklarımız altı yüz altmış altı milyarmış ama bu dolar değil arkadaşlar, T L. Sonu T L olarak gösteriliyor. Şöyle bakarsanız altı yüz altmış altı milyar sekiz yüz altmış dört milyon iki yüz yirmi sekiz bin. Eksi yükümlülüklerimize bakalım. beş yüz altmış beş sıfır elli dokuz altı yüz altmış dört üç sıfır. yüz bir milyar T L arkadaşlar bizim fazla şeyimiz var, varlıklarımız var. Yani yükümlülüklerden, elimizdeki varlıklardan yükümlülüğü çıkardığımız zaman bu net. Şu gördüğünüz brüt dış varlıklar arkadaşlar. Dış varlıklardan yükümlülüğü çıkardığınız zaman nete ulaşırsınız. Bunu da yedi nokta elli beşe bölersek e, kuru on üç milyar dört yüz seksen dört milyon dolar elimizde bir para varmış. Bunu da son olarak arkadaşlar ödeme dengesinden rezervler swaplardan çıkaracağız. Bunu swaplardan çıkardığınız zaman aldığınız borçlardan, vadesi geldiği zaman ödeyeceğiniz paralardan çıkardığınız zaman net rezervlere ulaşırsınız. Şöyle ben size göstereyim. on iki milyar, on altı milyar daha yirmi sekiz milyar, yirmi sekiz nokta sekiz milyar. Şurası on üç dört yüz seksen dört. Hemen on üç nokta dört yüz seksen dört diyelim. Eksi yirmi sekiz sekiz yüz diyelim. Elimizde eksi on beş milyar dolardan e, daha fazla bir açık var gördüğünüz gibi. Bu ilk üç aylığı gösterdim size arkadaşlar. bir aydan üç aya kadar. Bunu yıllık yapsaydınız eksi yirmi dört de üzerine koyarsanız yirmi dört nokta iki yüz iki açıklarımız kırk milyar dolara, eksi kırk milyar dolara kadar geliyor. Yani bizim elimizde gerçek anlamda bir para yok. Biz bayağı bir rezervler erimiş tükenmiş durumda. Burada da göstermek istediğim şey arkadaşlar, uzun bir süre e, Dolar U S D T R dediğimiz dolar T L paritesi bir çanak formasyonu oluşmuştu. Yatay giden, sıkıştırılan, burada kamu bankalarının ve merkez bankalarının piyasaya dolar sattığı, e, doların satışlarla beraber baskılandığı bir dönemde. Bu dönemden sonra e, artık rezervler yetmeyi ve ekonomide belirgin beklentiler ve belirgin e, sıçramalar yaşanmadığı zaman iyileşme olarak insanlar ekonominin iyileşeceğini değil daha kötü olacağını düşünerek daha fazla e, döviz talebi elde ettiler ve geldiğimiz nokta yedi elli altı seviyeleri. Şöyle bakarsak arkadaşlar, e, şurada da bir yükselen kama görüyorsunuz. Yükselen kama çoğunlukla arkadaşlar trendin e, bozulacağı aşağı doğru, yani yüzde yetmiş oranında e, aşağı düşeceğini söyler ama bu her zaman geçerli değildir. Çünkü geçerli olmamasının sebepleri çok fazla e, Türkiye açısından ve Bollinger Bandı da açılmaya başlamış. Bollinger Bandı'nın özelliği şöyle bir şeydir. Şunları hemen bir kaldıralım. Arkadaşlar bant daraldığı zaman bir yere kopar. Yani mesela şuradaki darlığı görüyorsunuz değil mi? Bu darlıktan sonra bant açıldıktan sonra açıldığı yönde hareket eder. Burada da bir bant da genişlikten sonra daralma olmuş ve daralma ile beraber yukarı döndü. Şimdi bant açılmaya başlıyor ağzı yavaştan ve de yukarı döndü bir hareket var. Ama Bollinger Bandı'nın bir de şöyle bir özelliği vardır. Banttan dışarı çık, e, taşıldığı zaman içeri girme eğilimindedir. E, dolar da burada bantın biraz dışında tekrar içeri girebilir. E, yedi elli altı seviyelerinden yedi elli ikilere, yedi ellilere kadar gelebilir ama e, bant daralmaya devam etmezse ve açılmaya devam ederse bunun e, süreceğini, sekizlere kadar ilk etapta sekizlere gelebileceğini söyleyebiliriz. Ve M A C D'yi de aşağıdan yukarı kırmak üzere. M A C D'nin aşağıdan yukarı e, kırması, eğer kırarsa, daha kırmamış ama M A C D aşağıdan yukarı kırarsa sevgili kardeşlerim, e, dolar yukarı doğru devam, hareket etmeye devam eder. M A C D'nin bize böyle bir şey var. Eğer bu mavi e, kırmızının alttan yukarı kestiği zaman, ama yukarıdan aşağı keserse de dolar e, düşer. Ama bu tabii hacimle de desteklenmesi lazım. Mesela buradan kırmış ama çok belirgin bir düşüş olmamış. Çünkü neden? Hacim desteklememiş arkadaşlar. Çok e, sığ kalmış hacim. Dolar e, yükselmeye devam etti. Son olarak da R S I'ine bakarsak R S I e, yüksek seviyelerde gördüğünüz gibi. R S I'nin buradaki seviyeleri arkadaşlar e, düşeceği işarettir doların. Mesela ben size R S I buradaki tavandaki negatif uyumsuzluktan bahsedeyim. R S I buradayken buraya doğru düşüyor ama fiyatlar e, yükselmeye devam etmiş. Bu tavandaki negatif uyumsuzluktur. E, bu negatif uyumsuzluklar ha, çıkabilir. Hemen bu bir günlük iki günlük diye bir şey yok ama R S I'nin bir özelliği şudur. yetmişin üzerinde olduğunuz zaman yüksek alım bölgeleri ve artık burada kar edenler satmaya geçer. Mesela ben size şöyle söyleyeyim. Şurada yetmişi görüyorsunuz arkadaşlar. Bir düşüş yaşanmış. Mesela burada da aynı şekilde keza bir düşüş yaşanmış. Buraya baktığımız zaman yine keza aynı şekilde beş doksan sekizden beş seksene kadar gerilemiş. Hani R S I'nin mantığı budur. Eğer kanala abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Canlı yayın ve diğer videodan haberdar olmak için bildirim butonuna basabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.